Hasret bitiyor dedik. Hasret bugün bitiyor. İzmir Oto Show başlıyor. Sizlere öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Orion Fuarcılık bugün Fuarlar Kenti İzmir'e
Sayın Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu.
Ev sahipliğini yaptığımız her fuar kıymetli, her fuar kentimiz ve ülkemiz için değer yaratıyor. Ancak motorlu taşıtlar fuarı etki ölçeği sebebiyle diğerlerinden biraz ayrılıyor. Bunun çok net sebebi otomotiv sektörü on dokuz yılın on sekizinde ihracat şampiyonu olmuş ülkemizde. İhracatın amiral gemisi, lokomotif gücü olma konusunda tartışmasız liderliği var. Geçtiğimiz yıl otuz yedi milyar dolarlık ihracatla yeni başı çeken sektör, yanılmıyorum herhalde değil mi Burak Bey? Bu yıl otuz dokuz nokta iki milyar doları bulması bekleniyor. iki bin yirmi altı için bu rakam kırk üç nokta yedi milyar dolar diye öngörülmüş. Ticari hacmi bu kadar büyük bir sektöre ihracatta başı çeken kentlerden biri olarak katkı sağlamamız gerektiğini düşünüyoruz.